Yapıştır.
Alnımdaki yazıları yazan bilir, bilir elbet. Acıları, sızıları çeken bilir, bilir elbet. Acıları, sızıları çeken bilir, bilir elbet. Seni bana kader yazmış, beni sana yazan yazmış. Bırak da seni seveyim, yalan dünya kime kalmış? Bırak da seni seveyim, yalan dünya kime kalmış? Bu kadar zalim olma lele, hain olma lele, taştan olma. Bu kadar zalim olma lele, taştan olma lele, hain olma. Bu kadar zalim olma lele, hain olma lele, taştan olma. Bu kadar kindar olma lele, zalim olma lele, hain olma. Gönlüm düştü ateşlere, yanan bilir, bilir elbet. Kimseye ben bir şey demem, yanan bilir, bilir elbet. Kimseye ben bir şey demem, yanan bilir, bilir elbet. Seni bana kader yazmış, beni sana yazan yazmış. Bırak da seni seveyim, yalan dünya kime kalmış? Bırak da seni seveyim, yalan dünya kime kalmış? Bu kadar zalim olma lele, hain olma lele, taştan olma. Bu kadar kindar olma lele, kalpsiz olma lele, hain olma. Bu kadar Zalim olma lele, hain olma lele, taştan olma. Bu kadar zalim olma lele, kalpsiz olma lele, hain olma.